Geliyor. Az sonra olacaklar. Sanki şov haberim ya.
Efe koşarak al.
Biri çeksin kendine.
Ben hallederim.
Aa!
Allah!
Doğru mu gidiyorum, bu ne? Emir. Emir örümcek. Emir! Emir geldi.
Ne? İkisi bir. Bugün üç eşek
Ne lan?
Bu.
Lethal Company oynuyoruz, ikinci bölümü. Diyorsun lan önümde.
Evet, gördüğünüz gibi tam bir eşek olarak <laughs> buraya koyduk.
Tam girişe koyduk. Tamam, ben başlatıyorum yine.
Şaka şaka.
Lan ne oluyor? Discord kim yazıyor?
Ee, az önce yanlışlıkla file biri aman file üçü sildim. Yani videoda çektiğimiz şeyi sildim.
Ha. Neden ama? Ha.
<laughs> Arkadaki mi?
Hayır abi.
Ondan dolayı yeni bir save açtık.
Tek.
Oba! Oba! Ezikler sizi.
Oha be, kaç tane kapı var burada? Kaç tane?
Bu telefon sok.
Sıkıntı yok.
Aha loot, oy.
Woohoo!
Beleşçe bak, direkt anahtara koşuyor. Aha.
İbo bırak. Lan eşek gibi elindekini bıraksana.
Allah. Fire exit var lan arkada, girsene oradan.
Ya boş. Nerede?
Be göstereceğim sana.
Sağda mı?
Allah. Düşüyordum.
Yanlış yerde.
Düş.
Yanlışlıkla ölsen var ya ne gülerdim.
Eşek buradan nasıl düşüyor?
Düşüyordum lan.
Yemezdim neden?
<laughs> Emir'in kafasına Allah Emir altıma yaptım dur.
<laughs> Bıraktın mı? Aç aç.
Efe'nin yarraya Şu an.
Um. Aa dur dur, o da girme.
Hadi önden gidin.
Ya.
Oh!
Orada loot vardır bak.
<laughs>
Be.
Aa atladılar.
Allah!
Vay anasını.
İbo!
Buradan atlayamam ha.
Loot yok. Boşuna geldik.
<laughs> Tamam tamam. Sıkıntı yok. Hadi bu. Bu ne?
Ya Efe beynini s*** senin ya.
Sanki oyunda
<laughs>
<laughs> aşağı mı düştü? Efe gel.
Gerizekalı.
Efe. Efe.
Biraz pişlik yapalım.
Ne oldu?
Sesi duymadın mı kaç? Lan ya Emir ya.
Yo ben. Ya
Hey!
Nerede Fire?
Deme artık kerim.
ya bu ne? <laughs> Şurada.
<laughs>
Aç kapıyı aç.
Ya deme artık deme.
Dizi izleyeceğim aç. Ha? Hadi yallah.
Ya senin deme şu s- deme. <laughs>
Efe.
İbo İbo da yeni geliyor kanka galiba.
Salak. Maymun.
Evet.
üç yüz elli para varmış. Nerede üç yüz elli idi o?
Efe ne bana adamsın ya.
Ya geliyorum.
Oğlum.
Biri kendini çeksin sanki.
Efe koşarak al.
Biri çeksin kendine.
Ben hallederim.
Aa!
Allah. Lan yüz otuz dolar vardı bende.
Ya adam her şeyi bıraktı orada ya.
Lan.
Ya. Jeneratör var da.
Biliyorum. İlk önce çıkışı bırak.
Gel alalım, alalım onu. Efe, Efe buraya Efe.
<laughs> Efe.
Efe.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Bana gel, sesime gel Efe.
Hayır, hayır. Gelme, gelme, gelme. Ey, çek şunu kendine. Sana bunu versem.
Efe. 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 Gel bana gel. E, canım full tek atmıyor.
La örümcek orada.
Bana atar ama.
Değil. Öldü lan. Ölmemiş.
Efe bu, bu ne benim kadar. Efe.
Çek şunu.
Efe. Efe. Bak, gel artık, dönsene artık.
Ananı.
Daha dönsene. Efe dur. Efe dur. Kendine çekme. Yaklaşa. Afa Efe. Ya bu ne oğlum, kalıyor bu.
Ya zenci baga mı girdin?
Adam adam Gangnam Style yapıyor orada, gelsene.
Lan amına kodum.
Çık. Efe.
Ne oldu lan? Hop aa.
Lan flash attı çünkü, çık.
Seni eşeğin mürlüğü.
Gel. Hadi Efe.
Koş.
Koş. Wait me please. Wait me.
Efe.
Ha.
Efe. Koş. Efe. Efe nerede?
Geliyor.
Efe. Önüme gelemiyorum. Efe geldi.
Nerede amına kodum çocuğu?
Efe gel. Efe bana gel. Bana gel. Bana gel.
Nerede?
Öldüm. Lan Efe. <laughs> Öleceğim. Efe öldüm. Efe öldüm. Ya.
Nasıl öldü? <laughs> Allah'ım.
Amına koyayım.
Kürek işliyor kanka.
Kürek, kürek sersemletiyor. Efe duymadı değil.
Yo du- duymadım.
Ya dur dur, kapalı yerden. Aha. Kola. Sanırım öldük ya. Tepelere dikkat et bak Efe, görüyorsun ne olduğunu.
Lan benim bu.
Ne?
Tepelere diyorum, dikkat et.
Lan burada çıkmaz o, sadece şeylerde çıkar.
Tamam.
Tünel gibi yerlerde.
Aldım. Ya bunu siz götürün. Üşeniyorum iki kere.
Tamam ben götürürüm.
Tamam Emir. Ya.
Boş muymuş Allah'ım.
Ah!
Oğlum.
Bakma bakma çok bakma, triggerlanmasın, bak bakıyor zaten.
Yolla.
Kim?
Nereye?
Küçük kız vardı, görmediniz mi?
Ne?
Bir.
Valid girl.
Ben.
Aa orada bakma bakma bakma. Amanın amanın.
Arkada.
Ananı sikeyim. Oh!
Buradan gel. Aa! Hadi bye.
Efe'yi aldı galiba. Nerede?
Gel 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 çabuk gel, arkanda. Kapat kapıyı, kapat.
Kapıyı kapat.
Ya Efe'yi gene kaybettik.
Efe'yi aldı, Efe'yi aldı, önümde aldı Efe'yi.
Oğlum çok bakıyorsunuz siz ona ya.
Ben bakmadım ki, Efe baktı.
<laughs> Efe dik dik baktı herhalde. Doğru mu gidiyorum, bu ne? Emir. Emir örümcek. Emir! Emir geldi.
Ne? İkisi birden.
Emir!
Al.
Emir!
İbo öldüm. İbo! O bu ne? İkisi birden geliyor.
Emir! Emir!
Ve ona da
Emir!
küçük kız da geliyor.
Emir! Emir! Oho! Dört kişi.
Ne?
Abi
O da
Yeter lan.
Oscar. Oğlum çok geliyor.
Oh.
Ananı
Oh.
nasıl karıştı? Öyle bir şey çıkardın ki.
Tabii oğlum oynar böyle.
O, o siktimin şeyini çıkarttı ya Efe.
Var ha, dik dik oturuyordum tamam mı? Oynuyorum. Ekrana eğildim var ya, gözümün içine soktum ekranı oynarken.
<laughs>
Gerildim.
Kanka yok öyle bir şey ya.
Ya ben dedim ki hani sadece örümcekle şey var. O yaratık siyah.
Küçük kız.
Bir baktım S C P gelmiş.
<laughs> Ya. Ya gerçekten iki salaksınız ama.
Hop.
Aa, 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 aa.
Aa şükür biraz aydınlık. Gene ilk kapı açan yer burası.
Bu ne lan?
<laughs> Beyler kapı açıldı.
Ya geri zekalı.
Ya İbo ne giriyor lan? Gerizekalı.
Ne? Yalana bak. Neyse bir dur ben de gireyim bakayım içeriye.
Be, e, dur ben bunu koyayım. Bak şimdi bunlar yüzünden ölmezsek benim adım da Emir değil ama.
Aa.
Ne? What the hell?
I am water.
Iıı.
Kapı. Oğlum burası neresi? Gittikçe... Aha.
Akif. Aç aç.
Hmm. Lan bana ne yere verdi.
Ya seni.
Gold veremedi.
Geçen defa ki bir gold veremedi ya.
Buldum.
Tamam. Ha?
Lan new creature.
Sülük var üstümde.
Sülük ne?
Lan o kafaya yapışan.
Aman sülük ne diyor?
Aa bak şu şeyin orasında. Sağ klik at. Yuka.
Göremiyorum. Efe ölme, Efe gelme. Geri zekalı ya, salak.
<laughs> Ya.
Aşağı in, aynen. Zıpla aynen, geri gel. Ha, öldük. Lan gelsene.
Öldü, çok rahat öldü. La gelsene arkana.
Be, bize de bizi de öldürmesin bu. Aşağı atla Efe, aşağı atla, zıpla sağa.
Zıpla aşağı atla, aşağı atla, aşağı at.
Sola zıpla. Sola zıpla, arkaya, arka, arka.
Sağ arkana arkana zıpla, arkana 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 arkana.
Direkt arka.
Ar zıpla.
Ha ha ha. Helal be.
<laughs> Bizden uzak tuttu kendini.
<laughs> Helal olsun. O da bir başarı. Kahramanlık diyeceğim.
Sun. Canın sağ. Eee.
Tamam tamam ben kapattım.
Da kanala abone olmayanların sayısı yine yüzde doksanlarda. Lütfen abone olursanız çok sevinirim.
Çok ayıp. Emeklerimize yazık olmasın.
<laughs> Şaka.
Yani.
Şanlık olmuş.
Oldu oldu kanka, çok büyük alışkanlık oldu hatta. <laughs> Diyor am.
Bak bekle. Efe gelsin.
Nerede lan bu?
Kesin var ya deniyor. Efe buraya gireceğiz bak. Karşıya. Neden? Çünkü ışık var. Ya yavaş gir be.
<laughs> Çık dedi.
Aa burada var.
Girme çıkma dur. O neydi lan?
Ne bileyim. Ben bu görevi üstlenirim. Sen kal burada.
Tamam ver lafını aç. İbo nerede?
İbo öldüğüne yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Yo İbo ölmedi, İbo ölmedi, İbo kaçtı. <laughs>
Emin misin?
Evet.
Geri zekalar, sadece sessiz olacaksınız maymunlar.
Emin misin?
Tamam ben giriyorum.
Kanka üstümüze koştu ama.
Ben giriyorum, ben giriyorum. Ben giriyorum.
Çünkü bağırıyorsunuz. Girince eğil, bağırma. Sağ, sekiz, hiç konuşmayın.
Tamam.
Konuşmadan.
Aynen ya. Aynen İbo ya. İbo aynen ya.
Oh.
Aynen konuşma ya.
<laughs> Ölüyorum ya. Critical injury. Ne yapıyorsunuz? Ba bana bırakın ya.
La öl. La adam bana baktı.
Biraz bekle.
Triggerlandı bana. Ölecek şimdi kanka, izle.
Direkt kapı sesine geliyor. Kaç kaç kapı sesine geliyor bu. Hiç giremeyeceğiz ki içeri. Flash lazım.
Flash var.
Bang yani. Flash bang. Şimdi canı en fazla olan kim?
Benim kırmızı kanka.
Benim de kırmızı. O zaman Efe.
Efe? Efe niye konuşmuyorsun?
Bak aldığın an, aldığın anda şeye koşacaksın gemiye.
Efe konuşmuyorsun Efe.
Ulan ben mi yapayım illa?
Lan
Biri çeksin de
Dur dur dur.
canavar diye dur dur canavar var diye kapattıydım.
koşayım o zaman.
Ya Allah'ım.
Ne? Lan ne yapayım? yüz üç para.
Koş lan.
Ya kanka boş ver, gerçekten zorlamayalım ya.
Sokarım lan.
İbo zorlama, aman şey zorlama gerçekten kanka. Hiç hiç.
Tamam Emir sen kendini feda et, en azından bir tane Allah.
Tamam tamam. Al. Al şunu.
Bu ne lan? Tamam ama kovalasın seni. Hadi.
yüz üç para bu kanka.
Dibinden geç.
yüz üç mü istiyorsun?
Dibinden geç. Anasını sikeyim. Ha? Amına koyayım para geliyor.
Al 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 al. Ben çektim geldim, çektim çektim. Kapat. Hayır. Eve. Eve. Aman eve. Ya. Ağır ağır.
Yaşıyorum. Öyle. <laughs>
Koyun oğlum fazla.
Fazladan gelsin ya. Fazladan gelsin ya.
Lan bir kere bastın, nasıl olabilir?
O bazen öyle oluyor kanka. Bir defada da oluyor. Bir kere ya, bir kere ya, bir, bir tane ya.
İbo yedi lan.